Şimdi geldik en önemli bölümlerden bir tanesine. Animasyonlar ve geçiş efektleri esasında video montajının en önemli, en can alıcı ve belki de en zor olan kısımlarından bir tanesidir. Şimdi aslında görüldüğü kadar zor değildir. Belli pratik mantıklarını öğrendikten sonra bu işler hakkında işlemleri çok basit bir şekilde yapabileceksiniz. Animasyonları çok son derece kolay bir şekilde koyabileceksiniz. Şimdi iki tane penceremiz var. Efekt kontrolleri ve efektler penceresi. Efekt kontrolleri herhangi bir klibin efekt üzerine eklenmiş olan efektleri ve onları düzenlemeyi sağlıyor. Kontrol etmeyi sağlıyor. Efektler ise bu geçiş efektlerini ve video efektlerini almanız, yüklemenizi sağlayan bir pencere. Yine ses efektleri de var ama biz ses geçişlerinden ve ses efektlerinden bahsetmişiz. Çünkü Audition'da bu işlemleri Audition'da daha iyi yapabileceğini söylemiştik. Şimdi burada görmemiz gereken bir şey var. Herhangi bir klibe tıkladığımız zaman efekt kontrolleri penceresinde bu üç tane alan karşımıza çıkıyor ve bir tane, daha doğrusu iki ana bölüm karşımıza çıkıyor ve iki ana bölümün altında da kısımlar karşımıza çıkıyor. Motion, Opacity, Time Remapping, Volume, Panner. Eğer efekt kontrolleri penceresi ekranda yoksa nereden yükleyeceğimizi biliyoruz. Şimdi öncelikli olarak mesela ben şurayı keyframe tekniğini anlatacağım şimdi size. Keyframe tekniğini anlatırken burayı kesmem lazım. Kesme aracım neydi? Razor aracımdı. Razor aracımı elime alıyorum ve burayı kesiyorum. V'ye basıyorum ve sonra delete yapıyorum. Şimdi bunu da yanaştırayım. Yanaştırdıktan sonra evet, işlem oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yavaş yavaş görünmesini istiyorum. Yani bir anda böyle pat diye girmesin. Yavaş yavaş karanlıktan aydınlığa doğru çıksın. Bu şekilde istiyorum. Karanlık çünkü arka taraf karanlık. Ondan dolayı karanlık olacak. Şimdi bu işlemi, görünürlük işlemini sağlayan efektimiz opacity. Opacity şu anda %100'de. Bunu sıfıra çektiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi görünmüyor. Eğer burada Toggle Animation, yani animasyonu göster, animasyon oluştur işlemi basılıysa yapmış olduğunuz ayarlamayı otomatik olarak bir anahtar kareye kesiyor. Anahtar kare burada bu olması gerekiyor. Burada bu olması gerekiyor ve bu sistemde yapılması gerekiyor'nun bir diğer deyişidir. Burada sıfır olmasını istiyorum. Buraya gelinceye kadar da, yani bu noktada da %100 olmasını istiyorum.
Animasyon 0 ile 100 arasında oluşuyor. Yani biz bir başlangıç ve bir bitiş noktasını koyduğumuz zaman arasını kendisi tamamlıyor. Animasyon kuralları bilgisayar sisteminde böyledir. Bakın yavaş yavaş karanlıktan açıklığa doğru videomuz çok ağır geliyor, birdenbire gelsin. Biraz daha şu kısmı zoom yapıyorum. Yaptıktan sonra geliyorum şuraya, şöyle yaptım. Evet. Yaklaşık olarak 4 saniyelik bir zamanda gelmesini istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Bunun geliş sistemlerini ayarlayabilmek için ise grafik ayarı yapmamız gerekiyor. Bu ayar bildiğimiz yüzdelik ayarı, yani görünürlük yüzdeliği. Bakın tabi yeni bir keyframe oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz keyframe'i silmek istiyorum. Clear diyorum. Daha sonra buna tıklıyorum ve buradaki ayarı %100'ü çekiyorum. Tıkladığınız ayar bu şekilde bu bölümden aktif oluyor ve bu noktayı ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Grafiksel olarak ayarladık. Şimdi bir de velocity adını vermiş olduğumuz bir değer var. Bu da şöyle anlatayım. Fiziksel grafiği belirtiyor. Fiziksel grafiğe göre artan azalan kuvvet hız eşittir zaman kuvveti, zamana göre hızın olacağını belirtiyor. Bu işlemi anlamak için motion'da yapacağız sizlerle. Motion tekniğiyle daha iyi öğreneceksiniz. Yani burada velocity ayarının ne anlama geldiğini burada bahsedelim. Bahsettikten sonra işlem yaparız. Bakın bu şekilde, bakın şöyle yapalım bir de. Görebilecek miyiz acaba? Bir anda aydınlandı ve aydınlandı. Yani şurada bir anda aydınlandı. Bir anda hızlandı yani. Bu şekilde işlem yaptım.